Evet. Açayım mı şimdi kapıyı? Evet arkadaşlar, şimdi açıl susam açıl diyeceğim ve de kapımızın düğmesine, otomatik düğmesine basacağım. Kapımız Alice'in kapısı gibi açılacak.
Neyin kapısı gibi?
Alice Harikalar Diyarında var ya, onun gibi bak nasıl açılıyor maşallah. Bunu bu sene yaptırdık. 2 ay oldu. Çok çok güzel yani, pratik. Şimdi kendiliğinden kapanacak değil mi Fikret?
Evet.
Kendiliğinden kapanacak. Önce eziyet çekiyorduk. İn çık in çık. Arabanın içi çok toz oluyordu. Biz de temizliği seven bir aileyiz. Böyle bir otomatik kapı yaptırdık.
Tamam.
Evet. Evimize doğru gidiyorum. Evet, şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip kapıdan içeri girip kapımızı kapatalım. Çünkü çok sinek var. Benim güzel kapım. Şöyle. Şunları da dışarıdan artık içeriye alacağım ki toz olmasınlar diye arkadaşlar. Şöyle bir gezeyim. Selamünaleyküm mutfağım. Mutfağım böyle işte arkadaşlar. Tripom orada. Burada pek iş yapamıyorum tripomla. Radyoda da güncel haberleri, şeyleri de, türkü, şarkı böyle dinliyorum, stres atıyorum. Her zaman da iş olmuyor işte. Çiçeklerimizi artık buraya aldık. Bilmiyorum nasıl olacak. Banyomuz, lavabomuz da burada. Evet, evin içindeyim ben. Tamam. Tamam. Burası da bizim yatak odası. Dedim ya, bir gardırobı 3 parçaya böldük. Bir parçasını oğlumun, büyük oğlumun gardırobuydu. Kamilcan da kullandı, küçüğü de kullandı. Onların odasına yeni bir gardırop aldık. Genç gardırobı. Ondan sonra bu da yine önceki komodilerden. Buraya getirdiğim eşya arkadaşlar, kesinlikle bir tane taze bir şey almadım. Sadece evimde kullanmadığım, bir taraflara koyup muhafaza ettiğim eşyalar işte bunlar.
Bu da işte o gardırobun bir eşi. Bir eşini de mutfağa koydum. Mutfak dolabı olaraktan kullanıyorum. Sinekleme yaptığı için çiçekler oğlum buradan çıkarttırdı. Bunlar da benim eski yatak oda halılarım. Antreye de sarıyordum yani. Bu da işte evet, perdeleri falan da çekiyoruz. Hani gittiğimiz için şimdi kalmıyoruz burada. Böyle derledim, topladım. Derleyip toplayıp seneye kadar artık kaçıncı ayda gelirsek, kaçıncı ayda nasip olursa öyle işte gelip kullanacağız. Bakalım inşallah yaşarız, sağlık sıhhatle da geliriz. Olmuyor. Şimdi un eleyeceğim şehire götürmek için. Ondan sonra çocuklar şimdi acıkır. Kamilcan burada. Kamilcan acıkır, hemen acıktım der. Ona bir ekmek arası bir şey yapacağım. Tabii o acıkınca biz de acıkıyoruz arkadaşlar. Soframda bunun üzerine koydum. Dediğim gibi derliliği, topluluğu seviyorum. Yani bahçe evi diye her tarafa döküm seçim olmak zorunda değil. Derli, toplu olarak kullanmayı seviyorum. Temizliği seviyorum. Bir tepsimde, o da benim çeyizlik tepsim yine. Buzdolabının <laughs> üzerinde. Şu büyüğünü de annemgil ev görmeye getirmişti galiba. Nevşehir'e taşındığımız zaman. Böyle perdemi de bu şekilde aldım. Gözüküyor mu bilmem. Evet. Çok bilene çok, yani önemli olan geçimimizin, sağlığımızın düzgün olması sevgili arkadaşlarım. Çok şükür sağlığım da yavaş yavaş yerine geliyor. İşte her zaman da bir olmuyor sağlığım. Bazen bakıyorsun ki çiçek gibi açmışım, bazen bakıyorsun ki solmuşum. Solunca da dikkat ediyorum işte. İyileşiyorum, Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Burası da bir oturma odamız. Hiç yani burada oturmuyoruz zaten yazın. Soğuk olduğu için ısıtıcıyı çıkartmıştık. Üzerlerini örtü örttüm. Toz olmuyor gerçi de temiz kullanılıyor. Orada da yapacağım malzemelerim var. Mutfağımın eksikliklerini bunlarla yapıyorum. Evet. Yasin'imi de zaman buldukça okuyorum arkadaşlar. Çiçekleri falan böyle rastgele koyduk da şunları falan Nevşehir'e götüreceğim. Şunlar gelinimin çiçekleri, kaktüsleri. Biri Kamilcan'ın, biri gelinin. Şuradakiler de biri benim, biri yine Sibel'in. Eğer gidersek nasip olursa götüreceğiz. Televizyon getirdi eşim ama kurdurmadım.
Zaten televizyona bakmaya zamanımız olmuyor. Televizyona bakıncaya kadar namazını kıl, duan et, yat uyu dedim. O da aynısını <laughs> yapıyor. Şükürler olsun ki benimle iddia etmedi kurmak için. Getirdik, orada öylece duruyor. Gerekirse radyodan dinlesin. Böyle işte arkadaşlar. Ama ben böyle sadeliğini, temizliğini seviyorum. Bu eşyalardan başka da ne bir halı alınacak, ne bir kilim alınacak. Bunları kullanacağım. Bir ara paspaslarımı sarmıştım biliyorsunuz. Onlar kullanışlı olmadı. Bunları getirdim, sardım. Bunlar kullanışlı. Çıkartıp çırpıyorum, paspas ediyorum. O sen sağ ben selamet. Gayet güzel oluyor. Öyle bir lükslükte, çoklukta, büyüklükte hiç gözüm yok. Yeter ki beni Rabbim kul olarak kabul etsin. Ben de bunlarla müsrifçülüğü hiç sevmem. Bugün alıp yarın atıp da tekrarını almayı hiç sevmem. Benim her bir kazancım helaldir. Onun için aldığımı 1000 yıl yaşasak belki tövbe estağfurullah 1000 yıl kullanırım. Kesinlikle aldığımı kullanmamazlık etmem. Dolabımın içi de böyle arkadaşlar işte. Hiç düzenlemedim, inanır mısınız? Video çekeceğimden haberim yoktu. Orası böyle. Ocağımı seviyorum misler gibi. Evdeki tabak tenceremi fazlalıkları getirdim dediğim gibi. Şurayı da bir açalım. Dün şunu BİM'den aldım ama pek kullanışlı değil herhalde ama yine de bu asacağım. Deterjanım falan böyle ortada sevmiyorum. Deterjanımı falan koyacağım. Bu da dediğim gibi yine fazlalıklarımı getirdim. Gayet de şık oluyor yemek yerken. Önemli olan lezzetli güzel yemek yapmak. Tabaklarda falan hiçbir şey yok. Sunumda öyle şey yok yani. Yemek sunumunda. Yemeklerini çok güzel lezzetli yaptın mı bunlar da gayet güzel sunum oluyor. Ben çok severek kullanıyorum. Bunlar benim ilk evlendiğimde aldığım, işte 31 yıl oluyor evliliğim. 31 yıllık eşyalarım bunlar. Hatta şunlar, şu tencereyi iki ablam birleşmiş Almanya'dan getirmişti bana. Tava, tencere dedim. Şu tencere, şu tencere. İki ablam Almanya'da çalışıyordu. Onlar bana çeyizlik olarak birleştiler. İkisi bir çeyizlik tencere takımı getirdiler. Yarısını ben aldım, yarısını da anneme bırakmıştım. Aldıklarımı halen daha kullanıyorum. O en üsttekinde süt için almıştım. 5 litrelik süt aldığım zaman onu da büyük olaraktan kaynatmam için onu da buraya getirdim zaten. Böyle bu sirkeyi de getirdim. Halen daha bir turşu yapacağım. Pancar turşusu. Halen yapamadım.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu kadar, yani 2 kilogram yeşil fasulyem vardı. Bahçemdeki son mahsuller diyebilirim canlarım. Ben bunları yıkadım, ayıkladım, yıkadım. 4 tane böyle büyük çeri domatesim vardı. Çeri domatesi ve Bursa domatesi. Şöyle 3-4 tane de biberim vardı, yeşil biber. Onları doğradım. Tencereme koydum. Ben bu fasulyemi kışlık fasulye olarak hazırlayacağım arkadaşlar. Dolabıma koymak için yapacağım. Şimdi ocağın üzerine koyalım. Ben dolaba koyacağım fasulyeye, yeşil fasulyeye soğan ve sarımsak atmıyorum arkadaşlar. Çok az, yarım çay, küçük yarım çay bardağına birlikte de bir zeytinyağı ilave edeceğim. Bunları ateşe koyacağım. Bu fasulye sotelenene kadar ateşte kaynayacak. Biraz sotelendikten sonra indireceğim, soğutacağım. Çünkü kavanoza koyacak yerim kalmadı artık dolapta. Nevşehir'de çok değişik bir sıcaklık var. Eğer dışarıda olursa benim bu fasulye konservem hemen bozulur. Naylon poşetlere koyup dip frize kaldıracağım arkadaşlar. Şimdi ocağa alalım. Şu büyük göz ocağı alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten altını açalım. Bu videomda vlog halinde olacak nasip olursa can arkadaşlarım. Daha sonra normal pasta böreğe geçeceğim Allah nasip ederse. Evet, 3 çay kaşığı da tuz ilave etmiştim. Gördüğünüz bu bardakla az bir yağ ilave ediyorum. Zeytinyağı. Yıkamış oldum. Süzgece koymuş oldum. Yeşil fasulyelerime 2 kilogram fasulye arkadaşlar. Kapağını kapatalım can arkadaşlarım. Bu kendi kendine pişsin. İyice sulanıp da bu üstteki fasulyeler renk değişene kadar hiç altında kısmayacağım. Böylece kapağını kapatacağım. Böylece pişireceğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kapağını kapattık. Fokurdamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Kısık ateşte daha bir çok lezzetli olur arkadaşlar. Ben bunu yine dışarıda köz ateşinde yapacaktım. Fakat hem dışarısı çok soğuk hem de yalnız olduğumdan dolayı ben ateşi yakamıyorum. Eşim olsaydı o ateşi yakardı. Yani ocağı çatardı. Ben de pişirirdim. Ama bugün böyle evdeki mutfağımdaki ocağımda yapacağım arkadaşlar. Evet, fasulye yemeğimizin, konservelik fasulye yemeğimizin kapağını kaldırdım. Altını kısmıştım fokurdayınca arkadaşlar. Bakın, hem aşağı inmiş kabarıklığı hem de dediğim gibi fasulyemizin rengi değişti. Şimdi karıştırabilirim. Hep birlikte karıştıralım. Bakın ne kadar çok sulanmış. Böyle fasulyemi kavuracağım. Kıvama gelince altını kapatıp soğumaya bırakıp saklama kablarıma koyup saklama poşetime, buzdolabı poşetine koyup kaldıracağım arkadaşlar. Kışlık yeşil fasulyem hazır. Saklama poşetlerine koyup kaldıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bunlar önceden yapmış olduğum kışlık yeşil fasulyelerim. Bunlar da 2 adet poşet yaptım. Son mahsullerimiz arkadaşlar. Bu da kışa yeter. Arkadaşlar asla buzdolabı kokmaz. Soğanlı sarımsağını soteledikten sonra bunu da içerisine buzlu olaraktan atarsanız şahane bir lezzetli yemek oluyor. Bunlar da donacak bakın. Denemenizi tavsiye ederim gerçekten de.